Bakın.
Aileme çok teşekkür ederim. Beni bu yaşıma kadar büyüttü. Ahlaklı, düzgün bir şekilde büyüttüğü için çok teşekkür ederim. Geçen sene burada final yapmak nasip oldu. Bazı hatalarımız oldu.
Bazı hatalarımız oldu.
Hatalarımız olduysa tüm güreş severlerden affola. Yaşımız genç. Hatalarımız olabilir. Herkesin affını diliyorum.
Bazı hatalarımız oldu dedi. Yaşımız genç, gençliğimize versinler dedi. Özür diledi güreş seyircisinden. Bu bir itiraf abi. Biraz zorlasan itiraf yani.
Balıkesir cezaevinde duran Elmalı cezaevinde beni izleyen kader mahkumlarına da çok teşekkür ederim. Elmalı'ma, yuvama, Balıkesir'e, Türkiye'nin her yerinden bana dua eden herkese çok teşekkür ederim. Allah razı olsun herkese. Ben geçen sene, geçen sene de burada dedim. Biz ne kadar hesap yaparsak yapalım, sonunda Allah'ın dediği
Biz ne kadar hesap yaparsak yapalım sonunda Allah'ın dediği olur demiş. Baya baya yok ya, kemer alınır da o alınmaz da öyle bir şey değil de ya itiraf gibi bir açıklama olmuş abi yani. Hata yaptık, özür dileriz. Hata yaptıysak özür dileriz. Yaşımız genç falan demiş. Ben değerli buluyorum bunu. Eğer bunun farkına varması bile bir, yani muhtemelen zaten varmış. Bir mahcubiyet var yüzünde zaten. Bunu tam açık net söyleyemiyor belki ama yani işte ne diyeyim abi. İki ucu boklu değnek bir durum yani. O yüzden bu bir itiraf mı? İtiraf gibi bir açıklama olmuş yani geçen sene için. Allah itiraf ya, başka bir şey değil yani. Başka bir şey neyi yoracağız anasını satayım yani. Geçen seneyle ilgili final yaptım işte orada hatalarımız oldu bilmem ne. E zaten seyircinin tepki verdiği konu Orhan Okulu'ya sekiz dakikada yenmesi gibiydi. İşte eğer e, Orhan Okulu orada kazansaydı Ali Gürbüz'ün şampiyon olma durumuydu. Ali Gürbüz de işte bir önceki güreşlerde çıktı dedi ki o soruyu soran adamı da takdir ediyorum gerçekten. Bu yarayı kaşımak değil. Çok güzel bir soru sordu adam orada. Dedi ki ya işte dedi Elmalı'ya çıksan bir tur yapsan, bir tur geçsen şampiyon oluyordun. Hani niye? Hani böyle benzer bir soru sordu. Elmalı ile alakalı bir soru sordu. O da dedi ki ben dedi işte Elmalı'ya çıksam dedi o sakat kolla dedi bir tur geçerdim dedi. Bir tur geçseydim zaten dedi şeyim dedi hani muhtemelen şampiyon oluyordum gibilerinden konuştu.
Ama dedi, ben dedi bunlarla bunlarla uğraşacak adam değilim dedi ya. Bunların peşinde koşacak, sakat kolla çıkıp orada şampiyonluk alacağım diye bilmem ne yapacağım diye falan filan dedi. Bir şeyler dedi. Biraz da dokundurdu. Ya bu, bundan dolayı zaten insanlar bayağı bir tepki gösterdi. Özellikle Ali Gürbüz'ün birinciliğinin gitmesi, bir de Ali Gürbüz'ün e, şeyi e, seyircisinin çok fazla olmasından kaynaklı. Büyük tepki aldı yani. E, yaptığının da farkına varmış çocuk. Yaptığının da farkına varmış, bir mahcubiyet var. Ben Enes'i çok düzgün biri olduğuna gerçekten kalben inanıyorum. Ya şimdi abi pehlivansın, yirmi yaşında baş bey, yirmi iki yirmi üç yaşında baş pehlivan oluyorsun. Sonuçta bir ustalarım var, bilmem nelerim var. Kurulmuş bir düzen var. O düzen içinde bu tarz şeylere bulaşmamak gerçekten zor oluyor. Sonuç olarak mahcubiyet olmuş. Yani eğer Enes bir daha böyle bir şeyle anılmazsa benim için hatası, özrü kabul abi. Ama bir daha böyle bir şeyle anılmaması lazım. Bir daha bir şeyle anılırsa yani bu sefer kardeş kusura bakma der, der herkes ki bence yapacağını, böyle bir şeye bulaşacağını, adının bir daha böyle bir şeyle anılacağı, anılması, anılmayacağından eminim. Adamda o mahcubiyet var en azından. Yüzü, yüzü düşmüş abi. Bir insan vardır gerçekten hata yapar ama bir de yüzsüzdür böyle, anlatabiliyor muyum? Yani pişkin pişkin çıkar orada anlatır. Kıran kıran güreş yaptık, bilmem ne yaptık, onu yaptık, bunu yaptık diye anlatır. Ama bu adamda mahcubiyet var abi. Yaptığının farkına varmış. Ama büyük itiraf. Neresinden bakarsanız bakın büyük itiraf yani. Evet yani adam itiraf etmiş. Yaptığını itiraf etmiş adam. Ya, yani bir şeyi itiraf etmiş. Hata yaptıklarını itiraf etmiş adam. Değil mi yani? Hani federasyon başkanı da çıktı dedi işte böyle bir şeye kanaat getirirsek, güçlü bir kanaat oluşursa dedi. Birbirine bırakma durumları falan filan. Bundan büyük güçlü kanaat mı olur anasını? Çağır en azından ifadelerini al. Adam belki itiraf edecek. Tamam kardeşim ben istemiyorum bu şampiyonluğu. Alacağım cezaya da razıyım diyebilir. Sen de iyi niyetinden dolayı ver şey yaparsın yani. Adama ceza vermeyebilirsin. Hani var ya böyle itirafçılar oluyor yargıda bile. Adam geliyor ve itirafçı oluyordu kardeşim diyor ben diyor böyle böyle diyor. Şunu yaptım, bunu yaptım, yanlış yaptım diyor. Pişmanım diyor. E, suçu iş, sebep olan şeylere diğerlerinin ismini veriyor. Bu bu yaptı diyor, şöyle yaptı diyor, öyle yaptı diyor. Ondan dolayı adamı salıyorlar, ceza bile vermiyorlar. Geri alayım mı kardeş? Dur bak geri alacağım Leon. Dur geri alayım. Bir daha dinle bak. İtirafın itiraf değil de nedir abicim bu?
Ben geçen sene, geçen sene de burada dedim. Biz ne kadar hesap yaparsak yapalım, sonunda Allah'ın dediği.
Yok bu değil.
İzleyen kader mahkumlarına da affo kadar büyüttü.
Biraz daha gel. Leon dinliyor musun? Leon dinliyor musun? Tamam açıyorum kardeş. Bak dinle, iyi dinle.
Aileme çok teşekkür ederim. Beni bu yaşıma kadar büyüttü. Ahlaklı, düzgün bir şekilde büyüttüğü için çok teşekkür ederim. Geçen sene burada final yapmak nasip oldu. Bazı hatalarımız oldu. Hatalarımız olduysa tüm güreş severlerden affola. Yaşımız genç, hatalarımız olabilir. Herkesin affını diliyorum. Balıkesir cezaevinde duran Elmalı cezaevinde beni izleyen kader mahkumlarına da çok teşekkür ederim. Elmalı'ma, yuvama, Balıkesir'e, Türkiye'nin her yerinden bana dua eden herkese çok teşekkür ederim. Allah razı olsun herkese. Ben geçen sene, geçen sene de burada dedim.
Tamam neyse bunu dinle.
Biz ne kadar hesap yaparsak yapalım, sonunda Allah'ın dediği.
İtiraf ya, başka bir şey değil kardeş. Ama e, şöyle bir şey yani, ola ki yani bu kendi itiraf etmeden yani birisi dese ki kardeşim sen böyle bir açıklama bundan mı bahsediyorsun dese. Yok ya ben işte şurada şöyle bir şey yaptım. Hani kıvırmaya açık bir cümleler hani. Her yere çevirebilirsin yani. İtiraf. Ama yapılması lazım soruşturma. Çağırırlar kardeşim gel buraya. Sen böyle böyle bir açıklama yapmışsın. Bunu neden yaptın? Belki adam itiraf edecek. Çağırırlar. Ya bir de Elmalı gerçekten organizasyon ben çok beğenmedim organizasyonu ya. Niye bilmiyorum ama abi o sahaya milletin her fırsatta millet doluştu sahaya ya. O onursuzun, onursuzun başaltı mücadelesinde, işte baş pehlivanlıkta. Ya bir de bu T R T'nin ya da bir şeyin yaptığı da çok, yani şu yayını, röportajı yapan, yapmaları da saçma. Adam ayağa kalkamamış daha orada soluyor anasını satayım. Hani hatırlayın İsmail Balaban bir ara seyircinin birine bağırmıştı. Tribünler zaten boşaldığı için şey yapmışlar acı. E, kapıları açmışlar. Hatta birisi tepki mesajı yazmış. Biz niye bilet alıyoruz o zaman diye. İki günlük bilet niye satıyorsunuz? Her zaman aynı şeyi yapıyor Elmalı diye. Mesela Ali Gürbüz gitti, Ali İhsan gitti. Normal yani boşalması.
Ali Gürbüz oradaki güreş seyircisinin nereden baksan yüzde ellisi abi. yüzde ellisinden fazlasıdır. Hadi ben yüzde elli diyeyim. Orhan Okulu gitti. Ali İhsan gitti. Yusufcan gitti. Yani kim kaldı ki geriye orada? İsmail Balaban kaldı. Mustafa Taş kaldı. İşte Feyzullah kaldı. Enes kaldı. Yani zaten kalanlar da muhtemelen Elmalı. Enes'in ahbabı, dostu mostu yani. Enes de Elmalı değil mi? Enes'in arkadaşları, dostları falan kalmıştır. Yani bir de kapıları açmışlar hani boş gözükmesin diye. Boş gözükmesinin sebebi de ben size söyleyeyim. Yani oraya siyasiler falan gelmiş. İşte Cumhurbaşkanı'nın oğlu gelmiş vesaire. Hani şey, tribünleri boş göstermek istememek için istemediklerinden kapılar açıyorlar. Final güreşi güzelmiş. Bak ben size söyleyeyim. Osman e, Aynur'un şeyle güreşi güzeldi. İki güreşi. Osman Aynur'un güreşleri güzeldi. Ali İhsan'ın yendiği güreş. Ha işte Fatih Atlan'ın Ali Gürbüz'ü yenmesi bir olay. Yusuf Can'la Feyzullah'ın güreşi iyiymiş. Çatarı çat güzel bir güreş olmuş. Ondan sonra aklımda kalan ne var? Bir tane aklımda kalan var. Ben buraya koymayı da unuttum ya. İlker Durmuş'a şey suplex attı ya. Sinan Yıldız var ya. Final, finalde. Geçen hafta Hasan Güzellere yapmışlardı birisi. İlker Durmuş Sinan Yıldız mücadelesi yarı finalde güzel bir suplex vardı. Onu bulamadım ya. Arada kaynadı o ya. Yeşil Koç mücadelesi ben tamam belki şey olabilir ama o da evet. Kırkpınar'ın finali ama ben çok şey görmedim yani. Çok böyle tehlikeli ya. Evet, suplex biraz tehlikeli. Yani yasaklanmalı derken nasıl yasaklayacaksın onu da, o da bir ilginç bir durum da. Geriye değil de böyle yana doğru atılması lazım belki de. Yani omuz tarafına. Şöyle geriye aşırma çok tehlikeli harbiden. Boyun üstü düşmesi. Aa, evet evet. Çok hatta bir Furkan Durmuş Altın alt boylardayken birisi ne yapıyor? Adam kalkıyor yumruk atıyor şeye Furkan, Furkan Durmuş Altın'a. Ya demek ki adam belki de boynum kırılabilirdi. Sen ne yapıyorsun gibilerinden. Kalkıyor Furkan Durmuş Altın'a yumruk atıyor. Bir alt boylarda. Kimdi bilmiyorum ama bir onun videosu da vardı. Ya baş altındayken ya büyük ortadayken bilmiyorum. Furkan Durmuş Altın'a iki tane yumruk sallıyordu. Çocuk sinirle. Ya belki de evet yani haklı olabilirler ya. Çok ters düşse ya olabilir abi, adam kafası çarpsa yere boynu kırılabilir ya.
Kırılabilir abi, tehlikeli. Arkadaşlar basketbol maçı başladı mı ya? beş oldu saat. beş buçuk. Oo, başlamış maç. Kapatalım ya, basketbol maçını izleyelim. Yaparız ya, hafta içi falan bir şeyler yaparız ya. Aa ben pardon pardon puan durumuna bakalım, öyle kapatalım. Puan